arkadaşlar bugün kulaktan kulağa YouTuber challenge yapacağız. Bu ne demek? Ben bir kelime belirleyeceğim şimdi. Tek tek YouTuberlar gelecek. Müzik dinlerken ben onlara anlatmaya çalışacağım. Bakalım en sonda ne çıkacak. Kısacası kulaktan kulağa YouTuber challenge. İlk kelimemiz. Baturay'ın götü çok güzel. Baturay'ın götü çok güzel. Bir daha söyle. Baturay'ın götü çok güzel. Batan ayım güzel. Hayır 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 hayır. Baturay'ın götü çok güzel. Baturay'ın götü çok güzel. Batan. Baturay'ın. Baturay. götü çok. Baturay'ın gözü çok güzel. Çok güzel. Evet. Baturay'ın götü çok güzel. Baturay'ın günü çok güzel. Hayır hayır. Baturay'ın götü çok, güzel. güzel. Hayır, Baturay'ın gözü değil, gözü değil Baturay'ın, Baturay'ın götü çok güzel. Son kez söylüyorum. Baturay'ın götü çok güzel. Okey, tamam. Hazır Şimdi ben soruyorum. Baturay'ın günü çok güzel. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha söyle. Baturay'ın günü çok güzel. Tamam, bir daha söyle. Baturay'ın günü çok güzel. tamam. Çok güzel. <laughs> hı hı. tamam. Galiba çok yanlış <laughs> bir şey anladım ama. Doğru şey anladıysam sen büyük nesin? Şu an gelecekteki Enes'le konuşuyorum. Bunu editleyen <laughs> Enes'le konuşuyorum şu anda. Batrayı götür çok güzel. 553.97 397. Really nigga. Batrayı götür çok güzel. 557 397. Really nigga. Batrayı götür çok güzel. Çok yüzü çok güzel. Really nigga. Son. Son. Batrayı çok güzel. Hazır mısınız? Birinci kelime. 557 çok güzel. <laughs> 557 <500, gülüyor> 976 mı? 557. 557. Yüzün çok güzel. 916. 557. 557. Yüzün. 300. Yüzün çok güzel. Bir daha söylesene. Yüzün çok güzel. <laughs> Duyuyor musun beni? Ne? Tamam. <laughs> güzel. 957. 987. 957 957 Çok güzel Çok Güzel Uçak Çok Güzel Gökçek 957 957 bunu anladım Aynen Çok Çok Güzel Güzel 957 çok güzel 4 Çok 4 çok. çok Yok Çok Çok 957 çok güzel 957 çok güzel Evet İlk cümlemiz Batu'nun götü çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> Şu anda bakın bir şey geldi o yüzden ben bunu seçiyorum. The Trakya All Stars sözü Trakya All Stars yeter bence. <laughs> tamam o zaman. Trakya All Stars. <laughs> kan ne kadar uzun oğlum bu cümle? Trakya All Stars. Mami hiç bu anlamadım. <gülüyor> <gülüyor> Cümleyi kendim oluşturacağım. <laughs> Serçenin götü çok sıcak. <gülüyor> <gülüyor> i̇kinci kere söylüyorum. Ya azdır çok güzel şey anlatıyorum. İkinci kere söylüyorum. İkinci kere söylüyorum. İkinci kere. İki kelime? Hayır. Yok ikinciyi anlatıyorsun. Aynen. Hani, hani. Birini anlatıyorum. İkinci ikinci kere anlatıyorum. İkinci kere. Serçe'nin götü çok sıcak. Ne? Serçe'nin götü çok sıcak. Sergenin? <laughs> Sergenin götü çok güzel değil, değil mi yine <laughs> mi? Serçe'nin. Götü çok sıcak. Sergen mi o? Anlamıyorum. Son kez söylüyorum. Çok güzel. Serçenin götü çok sıcak. Serçenin otu çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam mı? Yani. Bu kadar. Tamam başlıyorum. Başla. Serçenin otu çok güzel. Çok güzel son iki kelime onu anladım. Evet. evet. Serçenin. Kendlikle alakalı mı? Kend mi? Şerefsiz mi o Serçenin. Otu çok güzel. Kentaş olduğun çok güzel. Tamam, böyle o zaman. Gidiyoruz. Ya bulurum onu bu ara. <laughs> Kentaş olduğun çok güzel. Çok güzel, sonu çok güzel. Sen çok kel toş, kel kel. Aa, kel, kel toş. Kel çok. Kel toş. Kelkoski. Yaklaşsınım. Kelkoski. Kel toş. Kentaş olduğun kel -toş. çok güzel. Kel toş! Oldun. Çok güzel bir sondu. Bizim ve Kel. Heykel. Tamam, heykel. He. Kel çok güzel, güzel olduğu için. Sıram, söyler olduğu için. Yok. Kel çok güzel. Olduğu için çok güzel. Karşı komşu gördüğü için, olduğu için. Kel. Kel. Çok güzel. Kel çok güzel. Olduğu için. Olduğu için. Çok güzel. Çok güzel. Ya benim cümlem buydu yani. <laughs> Ama bu cümle yanlış olduğuna eminim. Kel. Yat. Kel. Sen. Kel. Yat sen. Kel. Sen. Kel. Sen, sen. Çok. çok güzel. Güzelsin. Oldun. Onu. İçin. İçin. Çok. <laughs> çok güzel. güzelsin. Kel. <laughs> <laughs> sen. Kel. <can>, yani. Kel <laughs> <can> çok güzel. <laughs> sen çok güzelsin. Sen değilsin. Kel. <laughs> tamam. Kel çok güzel. Nokta nokta çok güzel. Sen çok güzelsin Sen onun bileyim için bileyim. çok güzel. Yapacak bir şey yok. Hazır. <laughs> <laughs> Sen çok güzelsin onun için. Sen ne alayım? Kel çok güzel olduğu için çok güzel. <laughs> Ay ben cümle koydu ben bunu ha, alayım. Kel çok güzel olduğu için çok Ben kel toş olmak çok güzel değil mi? otu çok güzel. Serçenin otu çok güzel. Serçenin otu çok Gerçekten. Ben bu an... Serçenin çok sıcak. Bakın neydi biliyor musunuz? Bu da Bak ya All Stars. Ne olabilir? Arkadaşlar cümle Elsa uzun hortuma biniyor. Aha. Aa bu bu güzel işte arkadaşlar buradan geldi Bak bu cümleyi ben de unuttum. <laughs> Elsa uzun hortuma biniyor. Afiyet olsun Elsa uzun hortuma biniyor. Ayça vurdurmak için Elsa uzun hortuma biniyor. Biraz ağzını açsana. Elsa uzun Hortuma biniyor Ayça onun öpünü Elsa Ayça Uzun Vurdur Hortuma Götüne <laughs> Elsa Ayça Uzun Vurdur Hortuma <laughs> Götüne Biniyor <laughs> Pika Çok salak bir şey ya Tamam Evet dört Dört kelime Yes Ayça vurdur götüne pika Ne? Ayça vurdur götüne pika Ağzına Ayça Ağzına Vurdur Vurdum Götüne Çocuklar <laughs> Ayça Azna Vurdur Vurdum Götüne Çocuklar Pika Sonunu anlamıyorum Pika Bir tane Pika Çok terbiyesiz şeyler anladım ama Ben de <gülüyor> <gülüyor> Ayda Arkadaş Vurdum Büyüdüm Çocuklar Çocuklar Götüne Götüne <laughs> Ayda ancak Ayda Ayda Ancak Vurdum Çocuğum Ancak Çocuklar Çocuğun Götüne Ayçek çok güzel çünkü o çok güzel Ancak Ayçek doğru mu? Hayır Ancak Çocuklar Çok güzel ha, o da oldu. Çocuklar Çok güzel <laughs> Baştan alıyorum Bir daha söyle dur anlayacağım Ancak Ancak Burayı Behçet, Behçet Yok. mi yoksa ya? Behçet olsun tamam. <laughs> Behçet olsun. <laughs> çocuklar. Çok güzel anlıyorum burayı ya. Niye çocuklar? Behçet çok güzel tamam. Çocuğun. Çünkü. <laughs> Götüne. Götüne. Çok güzel. Görünce. Görünce. Evet. Behçet. Behçet. Ba dudağıma bak, dudağıma bak. Behçet. Evet. Çok. Behçet çok güzel. Behçet çok güzel. Çünkü. Çünkü. O görümce. Görümce. Evet. Bence çok güzel çünkü o görümce. Abi çok iyiyim ya. Hani inanmıyorsanız ama ah. ses yani ses. Baturay. Beş turay. Baturay. Beş ba turay. Baturay. Bu bir isim. Baturay. Beş, beş kez mi? Baturay. Saçları var. Baturay. <gülüyor> <gülüyor> beş turay. Çok güzel. Çok güzel. Çok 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 çok. <laughs> gök. ben daha daha Çok. Çok değil. De, Bir şey. sarayın gök gökyüzü çok güzel. Yaklaştım. Saçları. Baturay çok güzel çünkü o görünce. Baturay çok güzel çünkü o görünce. Bir sarayın gökyüzü çok güzel gözüküyor. Son mu bu? Son. Tamam. <laughs> <laughs> Baturay çok güzel çünkü... Güzel mi? <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Bir saray çok güzel çünkü o görünce. Çok yaklaştın. Olsun. Bu sarayın gökyüzü çok güzel. Bu sarayın gökyüzü çok güzel. Çünkü dört çünkü... kelimeydi <laughs> Ben altı kelime çıkarttım <laughs> Ben ne anladım. Baturay çok güzel çünkü o görünce. <laughs> Baturay çok güzel çünkü Elim o ama. görümce Ece <laughs> sen de anladın. Ece çok güzel <laughs> çünkü o görünce. Ancak çocuklar çocuğum gitti. Hiç anlamamış. Ben ne anladığımı unuttum. Aydın <laughs> <laughs> Ayten'in gt güzel pika <gülüyor> <gülüyor> Pika. <gülüyor> Elsa uzun boruya biniyor ahahahah <laughs> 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 o necmi Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın <laughs> Videodaki turun kanallarını aşağıda bulup abone olabilirsiniz Hepinizi seviyoruz Kendinize iyi bakın Hoşçakalın bay bay Üstten <laughs> <laughs> <Dövten> gidiyordu ya Motoray karşı mı kitap Neyse biraz yavaş evet, gidiyoruz adam kesinlikle. gibi yarışalım ya. Selam Halil. La ağzını sıçayım. Oğlan. Abi son anda an elektrik direğine çarptım. <laughs> <laughs> ya lan. <gülüyor> <gülüyor> ya bak trafikte bir anda solundan malım bir. <laughs>